Konuğum Doktor Hakan Özkul, tıbbi ve aromatik bitkiler uzmanı. Sevgili seyirciler, bugünkü programımızın konusu iktidarsızlık ve kısırlık konusuna özellikle değineceğiz.
Cinsel hayattaki sorunlardan bir tanesi işte iktidarsızlığı saydık. En az bunun kadar önemli olan ve toplumda çok yaygın olan, özellikle gençleri çok çok ilgilendiren diğer önemli bir sorun da sperm sayısı azlığı.
Evet.
Bu çok ciddi bir problem. Yani insanlık için bir problem. Çünkü nesil, yani insanlık nesli belki bir 50 yıl sonra, belki bir 100 yıl sonra çok ciddi bir kısırlık tehlikesiyle karşı karşıya kalacak.
Bir de hocam şimdi sperm sayısı eğer az ise ve bu sperm sayısı, sperm kalitesi, sperm hareketliliği yeterli olmadığı için kişi çocuk sahibi olamıyor ise, yani bu sperm sayısının artmasının mümkün olduğuna dair bir düşünce şu anda yok. Ancak işte mevcut az olan spermle biz nasıl çocuk sahibi yapabiliriz bu aileyi, tüp bebek vesaire. Sperm sayısı artabiliyor mu hocam? Yani bu noktada
Şimdi oraya geleceğim. Önce bu rahatsızlığın boyutlarını biraz vurgulamak lazım. Kesinlikle arttırılabilir. Önce onu söyleyebiliriz. Bununla ilgili faydalı olan tıbbi bitkileri ve bunların etki mekanizmalarını biraz sonra konuşacağız. Bunlar neler yapıyorlar da sperm sayısındaki problemi gideriyorlar. Şimdi bakın, 100 yıl önce yapılan araştırmalar ortalama erkek sperm sayısının 150 milyon ve üzerinde olduğunu gösteriyordu. Bugün dünya genelinde 25 milyonlara kadar düşmüş durumda ortalama. Korkunç bir kısırlaşma var.
kısırlaşma eğilimi var.
Bu sayı 20-15'e inse zaten doğal yollarla çocuk sahibi olamayacağız.
Çocuk olmuyor.
Yani burada bir genetik değişiklik yok. Yani 100 yıl içerisinde insanlar bir genetik değişikliğe uğramadılar ama demek ki toksik maddeler, sigara, çevre, ne derseniz deyin, beslenme, ilaçların yan etkileri, birçok zararlı etmen sperm sayısında öyle bir ciddi düşüklüğe sebep oldu ki inanılmaz yaygın oranda biz sperm sayısı azlığını görüyoruz.
Beslenme hepsi.
Ve genç yaşta insanlar çocuk sahibi olamıyorlar. Bir ailenin çocuk sahibi olamamasının ne demek olduğunu hepimiz çok çok iyi biliriz. Bir baba, bir anne bunu çok iyi bilir. Herkesin bir baba olmaya ve anne olmaya hakkı vardır, isteği vardır. Ama maalesef işte sperm sayısı azlığı yüzünden ve çok yaygın bir şekilde görülen bu sperm sayısı azlığı yüzünden çok yaygın bir şekilde biz maalesef ailelerin çocuk sahibi olamadığını görüyoruz. Sadece problem burada da değil aslında. Neyi görüyoruz? Hareketli sperm sayısında çok ciddi azalma var.
Evet.
Sperm kalitesinde çok ciddi azalma var. Miktarında çok ciddi azalma var. Sayısında azalma var. Böyle olunca da ifade ettiğiniz gibi doğal yollarla çocuk sahibi olmak çok çok zorlaşıyor. Sperm sayısının arttırılması konusunda da, sperm hareketlerinin arttırılması konusunda da, miktarının ve kalitesinin artırılması konusunda tıbbi bitkilerin olağanüstü etkileri var. Bir şeyler eksik, Bu bitkiler de onları takviye ediyor. Var.
Hocam bu ginseng dediğiniz zaman biraz programımızın da artık ortalarına geldik. Aslında izleyicilerimize bir sürpriz yapmak istiyoruz. Eğer hazır ise resimlerimiz, sizin tavsiyelerinizi hayatına geçiren bir çift Konya'da, Mustafa Türlü ve eşi.
Ha, tamam.
Siz onu atladınız.
Evet. <laughs>
Şimdi ginseng, Tribulus ve Avena sativa erkekten kaynaklanan bir...
Artı başka bitkiler de var. Yani bu konuda tavsiye ettiğimiz başka bitkiler de var.
Evet. Evet.
Evet, doğru diyorsunuz.
Yeni evli bir çift, çocuk sahibi olamıyorlar ve ailede muazzam bir huzursuzluk. Biz gittik, ziyaret ettik kendilerini çocuk sahibi olamamaktan dolayı. Ekranda da görüyoruz Mustafa Bey'i.
Ha. <laughs>
İlk tahlilinde 20 milyon olan sperm sayısı 1,5 ayın sonunda 40 milyon, 1,5 ayın sonunda yani toplam 3 ayın sonunda 60 milyon oluyor ve çocuk sahibi oluyorlar ve muazzam mutlu bir yuva.
Sağlıklı, nur topu gibi çocuklar.
Biz de evet çok.
Allah bağışlasın.